Merhaba arkadaşlar. Sizlere daha önce F C I ile ilgili bilgilendirme videosu çekmiştim. Bu videomda daha önce çekmiş olduğum F C I videosunda vermiş olduğum bir bilgide yanlışlık olduğunu fark ettim. Bu bilgiyi düzeltmek için ve ekstra bir bilgi daha vermek için çekiyorum. Öncelikle Super Cup'ın en iyi dördüncü yarışmak için altı kuş vermeniz gerekiyordu. Ee, en az iki farklı ülkeye. Ve Master Cup'ın en iyi dördü için, e, en az iki farklı ülkeye altı kuş vermeniz gerekiyordu. Bunu söylemiştim. Ama Master Cup'ın en iyi dördünde yarışmak için on iki kuş vermeniz gerekiyormuş. Yani on iki kuştan aşağı verdiğiniz zaman, daha doğrusu Team A, Team B olayı daha önce anlatmıştım. on iki kuştan aşağı verdiğiniz zaman herhangi bir kümese Master Cup'ta yarışamıyorsunuz. Master Cup'ın en iyi dördünde yarışamıyorsunuz. E, bunun önemliliği de şu, daha önce de bahsetmiştim. iki yıl üst üste en iyi sekiz sonucu alan kişi, yani iki yıl yani üst üste en iyi uçan kişiye Carlos Marquez kupası veriliyor demiştim. Bu kupayı sadece Master Cup'ın en iyi dördünde uçan, iki yıl üst üste uçan kişiye veriyorlarmış. Yani diğer kategorilerdekiler, e, bu kupa için uçamıyorlar ne yazık ki. E, sadece Master Cup'ın en iyi dördüne uçan ve on iki, on iki kuşu sınırsız kümese gönderen, iki yıl üst üste güzel başarılar elde eden kişi Kral Marquez, e, Carlos Marquez anıtına, anıtını kazanmaya hak kazanacak. Bu bilgilendirmeyi sizlere paylaşmak istedim. E, hepinize teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.